Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi Malatya'da da hayvan pazarlarında Kurban Bayramı hareketliliği başladı. Bir yandan ibadetini yerine getirmek isteyen vatandaşlar, bir yandan da besleyip büyüttüğü kurbanlıkları satmak isteyen tüccarların sıkı pazarlık yaptığı anlar geldi çattı.
Işık iyi geliyor mu Özgür?
He, ışığı.
Uzaktan çek ki zayıf gözükecek.
Bu yıl kurbanlık alış satışı koronavirüs nedeniyle maske, sosyal mesafe ve hijyen kuralları çerçevesinde yapılırken kurban pazarlarının vazgeçilmez geleneği olan pazarlık tokalaşması maalesef yapılamayacak. Hal böyle olunca vatandaşlar da geleneği yaşatmak için kendilerince bazı usuller geliştirdi.
elli daha ikramımız olsun, bin dört yüz elli sayam.
Abi biraz daha ikramın olsun ya.
O zaman kardeş ister al ister alma. Sana bin dört yüz, ister al ister alma kardeş.
Abi bin dört yüz değil de bin iki yüz say.
Şimdi bin dört yüz. Alana satana hayırlı olsun.
bin iki yüz say abi, bin iki yüz, bin iki yüz. bin iki yüz say abi.
Aa, Cengiz'i kırmıyorum, sen de kırma. bin üç yüz he.
Tamam abi çıkar.
Ha?
Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde Malatya'daki hayvan pazarında koronavirüs sessizliği hakim. Müşteriler telefonla arayarak piyasa araştırması yapıyor. Yetiştiriciler bayrama birkaç gün kala satışların artacağından yana umutlu.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurban Bayramı'na sayılı günler kalmasıyla birlikte canlı hayvan pazarındaki kurbanlıklar da yerini aldı. Biz de şu anda Malatya'daki canlı hayvan pazarındayız. Peki satışlar nasıl gidiyor? Koronavirüs sürecinden yetiştiriciler nasıl etkilendi? Belirlenen canlı kilogram fiyatı yetiştiricileri mutlu etti mi? Pazarın nabzını tuttuk.
Canlı hayvan pazarı esnaflarından Kürşat Demez, vatandaşların koronavirüsten dolayı tedirgin olduğu için pazara gelemediklerini kaydederek Büyükşehir Belediyesi'nin ve kendilerinin tedbirleri en üst düzeyde uyguladıklarını söyledi. Vatandaşların hayvan pazarına gönül rahatlığıyla gelebileceğini kaydetti.
Sonuçta halkımız da haklı. Bir neticede virüs var ortada. Virüs tamamen kalkmadı. Şu an belediyemiz de zaten dört dörtlük çalışıyor. Çok güzel çalışmaları var. Her tarafı dezenfekte ettiler. Tekrar boyadan geçirdiler. Sulama zaten her gün buralar yıkanıyor deterjanla şeyle.
Malatya'daki canlı hayvan pazarı da koronavirüs dolayısıyla uzun süre kapalıydı. Yetiştiricilerin bu süreçten olumsuz yönde etkilendiğini vurgulayan Demez, canlı hayvan kilogram fiyatlarını hatırlattı. Fiyatların uygun olduğunu, bu fiyatlara göre de herkesin kurban kesebileceğini söyledi.
Arpa borcu olan var, saman borcu olan var, çocuğuna ev veren var. Ondan sonra birbirlerine ödemeleri vardı. Herkes etkilendi yani. Çok güzel. Önceki senelere göre de çok güzel. Yani Normal bir aile bile kesebilir. Bin liradan başlıyor iki buçuğa kadar. Yani bin lira dediğimiz hayvan da küçük bir hayvan değil.
Esnaflardan Mehmet Boztaş da her bütçeye uygun kurbanlığın olduğunu belirterek arpa ve yemin pahalılığından yakındı.
Durgunluk var.
Koronavirüsten dolayı.
Aynen abla.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar geçen seneyle pek bir arada fark yok abla. Hemen hemen aynı.
Peki belirlenen bir fiyat aralığı var. O yetiştiricilere iyi gelecek mi? Yani cebini rahatlatacak mı biraz?
Vallahi abla yet yetiştiren şey yapım rahat etmez abla. Arpa pahalı, yem pahalı. Şey yapmıyorlar, çobanlar yüksek fiyata gidiler önlerine hayvanlar yaymaya. Vallahi hocam bizim gibi alım satımcılar da şey olmaz işte ha. Bir kar zor olur ha. Her bütçeye uygun hayvan vardır. Uygundur abla.
Fazla bir fiyat artışı olmadı diyorsunuz.
Yok abla, yok. Çok bir artış olmadı. Normal hemen hemen aynıdır.
Vatandaşların küçükbaş hayvanlara yöneldiğini belirten esnaf Cengiz Güneş ise kurban satışı konusunda umutlu olduklarını ifade etti.
Büyük başa yöneleceklerine küçük başa yönelirler abla. Büyük başa iki milyar para vereceğine iki iki buçuk. Diler küçük baş alam abla bir buçuk, bir buçuk, bin üç yüz, bin dört yüze. Dersen bin liradan başlıyor iki milyara kadar var abla küçük başlarımız. Ee, kesecekseniz erkek, erkek toklu kessinler abla, etleri nazik olur. Dişi alan, dişi hayvan alam dersen misal kırk kilo gelen bir hayvan işte bin altı yüz bin yedi yüz, erkek alam dersen de elli kilo civarı olur, erkek toklu civarı. Ee, işte ablam işte normal bir şey alam dersen de bin liradan bir buçuğa kadar var abla.
Peki geçen sene ne kadardı fiyatlar?
Ablam geçen seneyle hemen hemen aynı ya, fiyatlarımız değişmedi. Umutluyuz abla, işte bu sene güzel olur diye düşünüyoruz abla. Bir de dışarıda hayvan gitmeyecek ya. Dışarı hayvan gitmeyecek, dışarıdan da hayvan gelmeyecek. O yüzden dolayı abla umutluyuz abla.